Herkese merhabalar, ben Tolu. Bugün size iş makinelerinden ufak bir iki üç kare göstereceğim. Ee, bu bizim milli sporumuz artık. Yani böyle artık lisans alabiliriz. Çünkü gerçekten insanlar çayı kahvesini alıp iş makinelerini izliyor. Yani ben de fırsatım varken bizim yurdun yanında bir iş çalışması vardı. Ve benim de fırsatım varken bu güzel milli sporumuzu size sergilemek istedim. Çek, çek.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction, satisfaction.
Evet arkadaşlar, milli sporumuzu biraz da bu açıdan çekmek istedik. Zaten eminim birçok insan bu videoyu başa alıp alıp bir daha izleyecek. Vazgeçilmez bir görüntü. Burada da amcalar izliyordu ama <laughs> kamerayı görünce biraz kaçtılar. İzleme oranı bayağı şu an düştü. Ama biz bundan bu görüntüyü izlemekten vazgeçemiyoruz şu an. Hatta bizim odamızda e, bu iş makinesini görüyor. Arada çıkıp çay kahve içiyoruz onu izleyerek. Yani neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun iş makinesinden. Biraz biraz daha izlersek okula geç kalacağız.
Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözünü söyledin beni bırakıp giderken, ah gün gelir pişman olup bir gün dönersen eskiden deyip gideceğim. Git bırakıp uzaklara git, ardında yaşlı gözlere mahkum edip git.